Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Şehir Kuruyoruz 2. sezon 2. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün benim hızlandırdığım bir tane video izleyeceğiz. Şeyde yaptım, Minecraft'ta çektim videoyu. Şimdi onu izleyeceğiz. Video giderken ben biraz konuşacağım arkadaşlar. Böyle açtım. Hadi izlemeye başlayalım. Birazcık delirdim ilk önce. Bu normal. Ben böyle bir tane, yani nasıl diyeyim, Nether Kulesi diye ismini koyabiliriz arkadaşlar. Nether Kulesi yaptım. Duvarları Netherite bloklardan yaptım böyle. Böyle hızlandım. Bu tavuğu da çıkarttım arkadaşlar. Bakalım. Sonra böyle bir duvar yaptım arkadaşlar. Şimdi izliyoruz Netherite bloklardan. Biliyorsunuz Netherite'le elmas şeylerinizi güçlendirebilirsiniz. Elmas zırhlarınızı güçlendirebilirsiniz. Yani daha iyi yapabilirsiniz. Böyle ben yaptım duvar. Duvarı böyle yaptım arkadaşlar. Domuz da izliyor beni. Bir de yola gördüğünüz gibi videonun en üst kenarda böyle kenar yaptım. Bir de çiçekler diktim. Böyle bakın arkadaşlar, oradaydı. Bunları kırdım çünkü fazlaydı. Burada emerald'larım vardı. Bir de daha şey göstereceğim. Bakkalı göstereceğim. Gösterdiysem tabii ki videoda. Göstermediysem gösteririm video bitince arkadaşlar. Videomuz 7 dakikadır. Kısaltılmış tabii. İki kez onu hızlandırdım. Böyle yaptım yani duvara. Kırmızı taş basamaklarından, odun, kırmızı odun basamaklarından. Orada ben şey çıkarttım, domuzu çıkarttım içinden, yani çünkü kırdım birkaç blok, çıkardım onu sonra. Sonra böyle bir şey yaptım. Yani bir renk koyu, bir renk ise açık diye böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Yani daha güzel olsun diye. Orada köylülerimiz şey satacak. Büyülü kitaplar, büyülü kılıçlar diye bir şeyler satacak arkadaşlar.
Bir bakalım. Böyle yapmıştım. Böyle şimdi kısa, tabii ki bu iki kez hızlandırılmış. Bitirdim. Videoyu kestim tabii. Koyulmuyordu. Fener. Fener koyulmuyordu. Sadece yere konuluyordu. Ama benim yukarıya koymam gerekiyordu. Şimdi blok alacağım. Yine de beceremeyeceğim. Çünkü kötü olacak. Yani anladığınız kadarıyla beceremedim. Sonra düşündüm ne yapacağımı. Böyle bir şey yaptım. Tabii ki böyle değil de. Dedim ki hayır, böyle olmaz. Böyle dedim olsun. Yaptım işte böyle her yere. Ve dedim ki koyu bloklar kırmızıya, normal kırmızıya konulmuyor. Böyle yaptım. Şimdi daha boya yapacağım. Başka ne söyleyeyim? Yani bilmiyorum daha ne söyleyeceğimi. Böyle ruh feneri yapmıştım. Bir de villager spawn egg var benim envanterimde. Görüyorsunuz galiba. Altta böyle bir şeyler var. Kutucuklar. İçinde spawn egg'i var. Köylü spawn egg'i. Egg yumurta demektir. Yani bilmeyenler için. Daha burayı böyle kırdım. Sonra böyle tamamladım. Yukarısı güzel olmadı. Yani duvarları da güzel olmadı. Bir tane yapmak zorunda kaldım. Çünkü boş olacaktı. Yani böyle iyi oldu. Ama dışarıdan tabii ki görünüşü çok kötü. Aklıma böyle bir fikir geldi. Böyle bloklar koymak böyle. Yani bence bayağı güzel fikir işte. Yani eğer güzel fikirse like atın. Bir de dediğim gibi önceki videoda yoksa ondan önceki mi kanal yapayım mı diye orada harita yapacağız yayınlarda. Yani isterseniz tabii. Yorumlarda belirtin. Ben yorumlarınıza bakarım tabii ki. Yani siz üzülmeyin bakmadıysam. Ama herkese kalp atmaya çalışacağım. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Yuihuik2 yazın, çıkar size. Yuihuik2 onun altında Yui2 diye yazacak. Şimdi dükkan, dükkan, dükkan. Böyle gösterdim. Time set day yapıyorum. İşte bu köylümüz. Takasta böyle bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Şüpheli güveçte yediğimizde şey alıyoruz. Gece görüşü.
Gösterdim işte. Zümrütleri de böyle koydum. Baya fazla zümrüt vardı bende. Kapıları da böyle yaptım. İki renk. Baya güzeldi bence. Geliyoruz, kapatıyoruz. Yani işte böyle arkadaşlar. Video birazdan bitecek. Ben de durduracağım. Böyle işte. Güç 2 satıyordu arkadaşlar. Tabii ki o hiçbir şey bana satmıyor. Çünkü neydi adı? Şeyi çalıştığı yer kırılmıştı. Böyle yaptım içi. Şimdi yukarısı güzel olmadı. Kitap kelimesini sildim. Yine sildim. Şimdi buradan blokları aldım. Gerekli blokları. Şimdi dedim ki böyle küle yapacağım. İşte bitti arkadaşlar sonunda. Gecede gösterdim. Yani daha, çünkü Nether daha gecelik bir şey. Yani böyle işte arkadaşlar. Burada da böyle baltalar maltalar diye satıyor. Gelirsiniz burada yani koyarsınız ench şeyini arkadaşlar. Ve bence dedim ki burada çok iyi oldu. Tabii ki kısaltılmış iki kez arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Böyle işte Instagram'ım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.